Çok başarılı bir doğum gerçekleştirdiniz.
Peki bebeğim nerede doktor bey?
Bebeğinizi bazı testlerden geçirdik. Sanırım bebeğiniz hem sağır hem dilsiz olarak kalacak.
Ali, oğlum kahvaltı hazır gel hadi. Ay bu çocuk duymuyor ki. Bende de akıl kalmadı. Oğlum kahvaltı hazır diyorum. Yemek diyorum oğlum, hazır diyorum. Hele şükür anladı. Dışarıda ne yapacaksın oğlum? Başına bir iş gelir. Ay anlamadı. Yanlış oldu. Bu o işaret değil de. Diyorum ki dışarıda başına bir iş gelir. Öf hiçbir şey anlamadım. Tamam git hadi. Tamam git diyorum ileriye yani. Git izin veriyorum. Umarım bu sefer başına bir iş gelmeden eve dönersin oğlum.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne sipariş vermek istersiniz? Siparişiniz nedir beyefendi? Tövbe tövbe, cevap versene be adam, ne yiyeceksen getireyim. Deli mi la bu? Değişik değişik hareketler yapıyor. Sen bir şey yiyor musun, yemiyor musun? Sen benimle alay mı ediyorsun lan? Şimdi gösteririm sana. Bas git dükkanımdan, ayar etme beni.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Al buradan yak. Aldık başımıza belayı. Oğlum, ne kaş göz işareti yapıyorsun lan sen? Değişik. Defol git, benim canımı sıkma.
Ay bu çocuk ne de yakışıklıymış. Çok beğendim. Bu çocukla kesin tanışmalıyım. Bakar mısınız? Sizinle arkadaş olabilir miyiz? Neden cevap vermiyor ki? Sizinle tanışmak istiyorum. Yoksa beni güzel bulmadınız mı? Beni takmadı bile. Resmen benimle alay etti. Rezil oldum, gidiyorum.
Neden ağladı ki bu kız? Yoksa bilmeden bir şey mi yaptım? Kızın neden ağladığını yorumlara yazın. Konuşmam duymam için de abone olup like atın.